Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Başak ve Güneş Burcu Başak olanlar. Sizlerle birlikte Haziran ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Başak Burçları e, tabi e, Haziran ayında önemli transitler Jüpiter ve e, Satürn transiti. E, Satürn sizin sekizinci evinizde transit etmeye başladı. Artık bu sizin dış gelirler, e, tabi burada sigorta, borçlarınız, e, miraslarınız, bu, bunlarla ilgili durumların ön planda olacağı durumlar var. Tabii bu aslında e, e, sizin eşinizin de e, kazançlarını barındıran bir ev, kendi onun eşinizin parası, e, onun zorlanacağı, onun kararları, e, parayla ilgili, finansla ilgili kararlarında bazı yoğun e, çaba sarf etmesi gerektiği, bazı kurallara uyması gerektiğini, bazı e, tabii borçlarını yapılandırma, değişik e, borçları olabilir. Bunları e, yönlendirmesi gerekebilecek. Tabii bazı e, ortak paraları, kendi mirasları, e, bunlarla ilgili sorunlar e, ve tabii burada sorun derken bazı kısıtlanmalara neden olacak, bazı kesintilere neden olacak durumlar var. E, bazı e, tabii bu kredi borçları da olabilir. Bunları düzenlemesi, e, yönetmesi gereken durumlar var. E, tabii e, hem bu alan karşı açısında olacak Jüpiter aslında bazı zorluklara neden olabilir. Organizasyonlarda arkadaş çevresi, parası, paranızı yanlış yere kullanmanıza sebep olabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii burada asıl önemli olan sizin olduğunuz için e, Jüpiter'in e, on birinci evinize geçmesiyle birlikte daha organizasyon yeteneklerinizi, tabii arkadaş çevrenizi, Jüpiter tabii asıl olarak bize bolluk ve bereket, şans, e, yenilikler, e, tabii bir şeyleri araştırma yeteneği de kazandırıyor. Sentezleme, farklı olanı arama, farklı yerler, farklı kişiler. Burada yabancıları da aslında yabancılarla yapılacak organizasyonlar, yabancıların daha ön planda olacağı durumlar da aslında var. Hem E, tabii Mars'ın ilerleyen günlerde tabii ayın on yedisinde burcunuza girmesiyle birlikte dış alanda bazı mücadeleniz olacak. E, hem buraya zaten ayın altısında Venüs de transit yapacak. Bunların o ikisinin arasındaki olan açılarla bazı e, maddi beklentileriniz varsa hukuki konularda yine bunları da destekleyecek. Tabii yurt dışı ile ilgili konular, yurt dışı seyahatleri, burada tanışacağınız insanlar, e, yabancı e, larla olacak yeni geliştireceğiniz ilişkiler. Burada tabii bir gezi seyahatiniz varsa tanışacağınız bayan veya bay, artık sizin cinsiyetinize göre e, beklentilerinizin e, yüksekte olacağı, ilginizin de kar-, karşı tarafta olacağı durumlar var. Biraz kendinize de dikkat etmeniz gerekiyor. Belki karşı tarafı e, cazibesine fazla kapılabilirsiniz. Kendinizi belki fazla e, karşı tarafa e, adayabilirsiniz. Yanlış kararlar almanıza, belki erken kararlar almanıza da neden olabilir. Tabii e, hem e, sizin e, ayın on birinde oluşacak dolunayla birlikte e, aileyle ilgili kararlarınız bunu da aslında barındırıyor. Bazı şeyleri hızlı bir şekilde açıklayabilirsiniz. Hızlı kararlar almanıza neden olabilir. Hem Merkür hızlı hareket ediyor, hem Güneş de zaten hızlı hareket ediyor. Ayın yirmi birinden sonra zaten Güneş Yengeç Burcu'na geçecek. Burada Jüpiter de var. Ee, arkadaş çevreniz gelişecek, sosyal alanlarınız gelişecek. Ee, başkaları size e, hizmet ettiği burada durumlar var. Size yardımcı olduğu durumlar var. E, Jüpiter zaten e, e, sizin e, aslında e, bir değer üretmenize yardımcı olacak yeni iş ortamları, yeni arkadaşlar, yeni çevrelerde bulunmanıza yardımcı olacak sevgili Başak Burçları. Tabii e, ayın yirmi biri, yirmi ikisi e, bu alanlarda dikkatli olmanız gerektiriyor. Maddi kararlarınızı, harcamalarınızı, ikili harcamalarınızın da ön planda olduğu durumlar var. Ee, karşı tarafın e, maddi durumu daha ön planda olacağı durumlar hmm, Yine ikinizi de ilgilendiriyor. Tabii ayın on yedisinden sonra dedik Mars burcunuza girecek e, ve tabii biz sizin mücadele gücünüzün de artacağı bazı e, tabii bu siz, Mars bizim agresyonumuzu ve mücadele gücümüzü sembolize ediyor. E, bu farklı şeyler arayışımıza neden olabilir e, ve e, tabii bu daha çok efor harcayacak alanlar e, da olmamıza, kendimizi daha strese sokmamıza neden olabilir. Kendimizi yormamıza, mücadelemizin yüksek olacağına, belki çevremizde insanlara kendimizi fazla ispat etmek isteyeceğiz. Bazı istenmeyen olayların içinde bulunabiliriz. Bazı yanlış anlaşılmaların içinde bulunabiliriz. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Burada Mars biraz kendine zorlu insanları da çekiyor, zorlu durumları da çekiyor. Biraz stres içinde olmamıza, insanlara hızlı şekilde tepki vermemize neden oluyor. Gücümüzü, agresyonumuzu, kişisel olarak eforumuzu karşı tarafa kullanmamıza neden oluyor ve tabii dediğim bazı istenmeyen kişileri de ve istenmeyen olayların içinde bulunmamıza neden olabilir. Ee, yanlış işlerin içine girmemize neden olabilir. Zaten burada bir de Güney Ay düğümü var. Ee, Mars'la e, ikisinin de bir arada olması e, da zaten sıkıcı durumları da ortaya getirebilir. Zaten Güney Ay düğümünü fark etmişsinizdir burcunuz olduğundan beri ben biraz e, kendinizi ifade etmekte de zorlanıyorsunuz. Bazı e, olayların içinde kendinizi de buluyorsunuz. Tabii karşı taraflı ilişkiler anlamında bazı gelişmeler, yenilikler varken e, bu alanda bazı kendinizi göstermekte zorlanabiliyorsunuz. Bir şeyleri ifade etmekte zorlanabiliyorsunuz. E, açıklamakta zorlanabiliyorsunuz. Belki E, olaylar hemen agresyona giriyor. Bazı durumların karşı taraflı belirginleşmesinden dolayı, çünkü agresyon yoğun, birden hızlı bir şekilde olaylar gelişiyor, hızlı bir şekilde bitiyor. İki taraflı zorlayıcı durumlar var. Tam çalışma ortamınızdaki bazı değişikliklerden dolayı bazı E, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlarla olan ilişkilerinizde, çalışma ortamlarınız belki de işte onlardan e, bu alanlardaki bazı hmm, ilişkilerden dolayı bazı şeylere müdahale edemiyorsunuz veya bunları göremiyorsunuz. E, göremediğiniz için belki de hareket etmek istemiyorsunuz ama çalışma ortamlarınızın dikkatli olmanız gereken durumlar var. İster istemez e, yanlış bir şekilde yönlendirebilirsiniz. E, o Burada bazı manipülatif insanlar olacağı bir zaman dilimi zaten. E, bunun, bunların içine girmemeye dikkat edin. E, bazı şeyleri anlayış, anlayamadığınızdan dolayı e, zorluklar yaşayabilirsiniz. Zaten bu e, ister istemez e, Mars'ın bu retrodan önce karşıt açısında bazı zor durumlarda zaten kaldınız. Onları biraz gözünün önünde bulundurursanız böyle olayları e, göremeyebilirsiniz yine ortamınızda. E, sizler için de güzel bir ay olmasını diliyorum. Bu zorlayıcı durumları iyi yönetmenizi dileğiyle. Bir dahaki ay görüşmek üzere.